Günaydın herkese. Bugün paketli güne başladık. Anneye ne gelmiş öyle Zeyt Mirza?
Bir tane.
Wow, baksana sevgililer günü için süslemişler. Gördün mü? İçinde kalpler de var. Zeyt böyle diyor.
Aç.
Wow. Canlar yeni bir vloga hoş geldiniz. Direkt paket gelmişken böyle başlayayım dedim.
Aç.
Hayırlı cumalar bu arada hepinize.
Aç bunu sana.
Evet annem, 2 tane saat. Kargom buradan gördüğünüz gibi.
Aç. O senin, o da benim.
Yani ben uzun uzun yıllardır zaten Böakay'la çalışıyorum. Gerçekten yani çok seviyorum saatlerini. Hani hem böyle işbirlikleri dışında da kendim de sürekli alışveriş yapıyorum.
Benim. Ama yere açacağım.
Çünkü indirim koduyla çok uyguna geliyor. Size link ve indirim kodumu bırakırım. Çok güzel saatleri var gerçekten.
Ben de.
Bakın, ay bu yenisi. Bunu takmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de yapamıyorum.
Böyle içi kahverengi. O kadar güzel ki.
Ben de yapamıyorum.
Zeyt. Bak böyle açacaksın aşkım. Şöyle. Dur şunu içinden çıkarman gerekiyor. Şöyle bak. Çek onu. Canlar bu gerçekten çok güzel. Bu dediğim gibi yeni çıktı. Yani bu model vardı ama bu Ziffernblatt, yani saatin bu şeyi var ya.
Çekmiyor. Bana çek.
Ona ne deniliyor ki Türkçeden Ziffernblatt? Şöyle kahverengi yani görüyorsunuz zaten. Aşırı güzel.
Çeksene mi?
Çekeyim bari. Hadi onu da aç bakalım. <laughs> Tut anne çeksin. Bir yerlerini yapamadım. <laughs> Oldu. Hadi aç şöyle. Kaldır onu. Wow, Zeyt. Bir de beyazı. O açılmıyor öyle annem. Bakın gerçekten çok güzel saatler. Bayıldım.
Ona.
Şu an bayağı indirim var zaten sevgililer gününden dolayı da. Ben bir tarihine bakmam lazım. Size zaten linkini bırakırım.
Havaya soralım, boya soralım.
Sizler de bakmak isterseniz akif.rümeysa koduyla daha uygunu alabilirsiniz.
Havaya soralım. Dilimi.
Evet, tamam annem. Evet arkadaşlar. En son Viyana'daydık. Şimdi annemlerin oradayız. Yolculuğu atlattık. Fakat hiç çekim yapmadım arabadan. Zeyt Mirza'nın yanında oturuyordum. O da uyudu. Ben de dizi izledim. Şimdi geldik. Hadi gel.
Dedi ki önce ben geçeyim canım.
Ay yorulduk kız. Turşuhan, rızık zamanı oğlum gel.
Evet o.
Nasıl tutayım, elim dolu.
Evet.
Gel.
Gel oğlum gel.
Anneanne girin de asansörü yok. Turşu ha. Rızık zamanı.
Çocuk havalı.
Söyle bize.
Çocuk havalı.
Rızık zamanı.
Dur kapıya. Dur.
Çocuk.
Aha, Azat geliyor.
Aha geliyor teyze.
<laughs> Ay, Azat'ım.
Ben sana hediye aldım.
Hallo.
Ben sana donat aldım.
Ha? Ne aldın? Koş hadi koş.
Donat almış.
Ben sana donat aldım.
Allah, Zeyd gitsene çocuğum.
Rümeysa, Azat sen ne oldun?
Kovboy olmuş.
Buyurun.
Boy boy oldun.
Selamun aleyküm.
Değil.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sen nerede kaldın ya?
Zeyd'e bak, Azat o tip ne? Fasching'de kovboy mu olacak?
Silah.
Yok.
Yo, bugün illa aldırmış.
Ha, dur şu elbiseyi bir indireyim.
Bugün mü dün mü ne zaman almışsa can
Güzel evvelsi gün almış.
Elim doldu. Ne yapıyorsun?
O ne hayal değil mi getirdi?
Yürü işte, yürü, yürü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayakkabı çıkar, ayakkabı çıkar, ayakkabı, ayakkabı.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacı.
Aleykümselam hacı.
Yerde ne vardı? Biber mi?
Ama
Hoş geldin.
Aa, kendine çekirdek getirmişsin Akif. Ben de diyecektim ki al.
iki paket, iki paket,
Çekirdek al diyecektim. Hoş geldin.
Oo, hem de şey, haftalık getirmiş. 3-4.
iki paket de arabada çitledim.
Oo.
Zeyd hadi şu ausziehen.
Ver anneanne çıkarsın ha. Aferin sana.
Azat gel bir ablaya sarıl.
Ben yaptım.
Ne aldın?
Biz bak sana donat sandım.
Bak değil mi? Dayı almış sana.
Onun da karnı ağrıyordu. <laughs> Arabada çips yedi ya.
Karnı ağrıyor, tüy yedi. Azo, ben kucaklamadım.
Ay.
Hadi ben kucaklamadım.
Şu çantamı çıkartayım. <laughs> Babası yardım et bir.
Benim.
Kucak.
Benim. Evet senin.
Senin evet.
Onu baktım.
Rümeysa.
Telliğini de unutmamış. He anne.
Balkonda şey var, şnitzeller var, getirsene.
Ha dur geçeyim.
Aa, şey yapıyor.
Azat sen kovboy musun?
Evet.
Ama sen ablaya niye sarılmıyorsun?
Alacağım.
Dur. Kamerayı koyalım.
Turlatı ver, turlatı ver.
Valla donatı verdiyor.
Ama seninkini verdim ya daha yeni.
Ben de şeyden oturum. Var mı buz koy?
Ha? Seninkini daha yeni sana verdim ya.
Azat sen Fasching'de kovboy mu olacaksın?
Nasıl var da?
Evet.
Aa bu ne olacak ya?
Oğuzhan.
Hani nerede korsan elbisesi yok
Evet.
Daha gelmedi.
ki? Ha.
Bak dinozor var.
Bak dinozor var.
Evet. Bende de dinozor var.
Kent lokantası.
Bende de dinozor var.
Tipime bakın.
Aynısı iskelet.
Oraya yazar kent lokantası.
Evet.
Azo ne yapıyorsun lan?
Durak ne oğlum?
Oo.
Rümeysa şey, balkonda bir
Ben oraya
Ne oldu?
şeyler getir dedim, salata yapıyorum.
Dur getir. Şunu
Evet, bu yapıyor.
Şey yaptım.
statife taksam iyi olur.
Dolma yaptım.
Oo, dolma mı?
Şöyle biber sadece.
Giriyor, o açılmıyor.
Kaç tane de soğan
Severiz.
Soyuldu mu?
yaptım içine.
Şunu bir telefona tak.
Yapma lan.
Bugün daha hiç vlogum yok biliyor musun?
Kazanı bugün yaptılar.
Koyayım da.
Diyordu ya.
Burada seviyorlar vlog çekmeyi.
Anne Zeynep donatsını ver.
Şöyle tutmuş.
Boyla var ya boyla.
Anne. Anne Zeynep
He.
Kazan var ya boyla duruyor.
donatsını ver.
Ver donatsı neredeydi?
Isıtma la.
Ha şurada, dur
He,
Takılıyordu adam yaptı bugün onu kaldı biliyor.
tabağa koyayım. Dur ben takayım Rümeysa, sen yanlış taktın.
Dur bir kameramı Hı.
Verdi.
Neyse.
Ben hemen geliyorum.
Balkonda şeyler al gel.
Bir şeker yiyelim mi?
Normal Red Bull'la kolalı Red Bull var.
Anne yek mi?
Organik.
Hadi gel gel ya.
Öyle mi asacağım?
Kolalı Red Bull çıkmış. Acayip güzel.
Valla he var var.
Vallahi. Ya şöyle sinip ne yazıyor üstünde?
Evet kızlar
Doğru.
Kola.
şimdi tereyağını
Hiç denemedim.
Organik.
erittim.
Red Bull'u denemedim.
1 euro.
O tarafta kamera göstermiyor.
Vallahi de
Vallahi.
Maydanozları içine attım.
orijinal Red Bull.
He. Altta ab 6 Dose 99 cent.
Şöyle patates haşlamıştım. Tereyağlı patates.
Valla.
Çünkü güzel oluyor.
Altı tane alırsan altı tane de tabii.
Bol tereyağı.
Anne inanır mısın? Bir gram aç değilim ben.
Ha? Vallahi.
Valla.
Ama niye aç değilsin ki bak
Ama yerim ya.
Niye lan?
Yersin yersin.
Karnımız ağrıyana kadar yerik. Gelirken bir paket çekirdek çıtladım.
Ay çekirdek çitlenir mi Akif yolda şimdi doyuracak seni, doyurmuş seni.
Ne yapayım? Cansını siz abi.
Rümeysa arabaya bindi mi haşat. Sen nasıl çitledin ya? Rümeysa mı sürdü arabayı?
Ben sürdüm.
Çekirdek nasıl çitledin?
Cebime koydum bakmadan şöyle.
Allah Allah yani çekirdek çitleyen ilk Türk de sensin kesin.
Bir de torba vardı.
Arabayı çekirdek yaptın iyi.
Yo, torbanın içine attım ya.
Torbanın içine atmış can Akif.
El alışık ya, el alışık. Oraya atıyorum, alıyorum, kilitliyorum, atıyorum.
Evet. Şöyle biraz da kırmızı biber de katabilirsiniz. Gösteriyor da can kamera bizi.
Ne?
Rümeysa balkondan şeyi getir.
Ha şnitzelleri getir.
Ama bu kola Red Bull değil değil mi? Bu normal Red Bull mu?
Yok sade. Sade.
Hadi.
Artık içilmiyor ya.
Niye?
Tez sabahlar işe giderken içiyor mu?
Saat o kadar içmiyorsun herhalde Akif.
Yok kolalı güzel la.
Hı?
Organik kolalı güzel. Firmada olan verdi bana, bu ne dedim?
Denemedim.
Öyle şey yaptı, çantasından verdi. Çok güzel tadı.
Sen ne zaman gidiyorsun anne?
Ben de vallahi günlerim az kaldı Akif.
Haftaya değil mi?
Çarşamba günü gidiyorum.
Oo.
Mittwoch günü binin imma
Crispy chicken.
Hayırlısı bakalım.
Benim dolabım yerde.
He chicken yapıyorum. Akif diyor ki bir gram aç değilim diyor.
Hadi gel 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 geliyorum geliyorum.
Valla ben de aç.
Geldim.
Sen de mi aç
Niye biliyor musun?
Geldim.
değilsin?
O kadar çok atıştırdık ki arabada ama ben yerim yani yine de
Zeyt senin karnın ağrımıyor mu? Yeme.
O zaman az kızartayım
yerim.
Yeme oğlum,
mı?
Ha yani hepsini yapma.
karnın ağrır.
Biraz kızartayım şu
Sonra ye, sonra ye.
Sonra yine isteyen olursa kızartırız.
kavrulsun.
Sonra ye.
He o zaman kızartırız. Şu
Siz yiyecek
O
dolmalık
misiniz şimdi?
şekilde yarın yiyeceğiz
biz de yemedik ya.
Ben yerim yine.
Zeytler.
Yani yeriz
Evet.
Yani arabada bir simit yedim.
kızım sofrayı nerede?
Yarın yiyeceğiz.
He.
Evet, aferin.
Sonra biraz chips yedim zeytin.
Mini'ye de bu pazartesi Mini'ye de şu küçüğü, bunun küçüğü var bir de bu silah.
Salata yaptım.
Biraz daha
Ben bunlara ama
Bak mermi
Abi takip ya.
sondan bakacağım.
takılıyor
Abi.
Hiç bulamadım
mermi.
Ben de bulamadım.
Bakayım bir.
hiçbir yerde.
Bak mermi takılıyor.
İki tane şey koydum dedim sen bulamazsan
Küçükler
Nerede lan
Nerede?
mermi.
önce sipariş edeceğim.
ismi ne?
2 günde geliyormuş.
Bunu
Ha iyi
Hani şöyle
biliyorum da, biliyorum.
bari.
Şey yapıyorlar.
Bir de dışarı, bir
çıt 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 ya.
Korsan istiyorlar.
mermilerini atınca,
Ne yapak yani?
Ama oğlum iyi değil hepsini.
bir de mermilerini
Ya oğlum bir şey
Azat korsan diyor.
atınca dışarıda
olmaz.
Zeyt bilmiyor ki.
acayip büyük duman çıkıyor.
Zeyt sen Fasching'de ne olmak istiyorsun?
Yaptın mı hiç?
Yapmadım. Daha mermileri yok ki.
Nereden biliyorsun ya?
Mermileri yok ki ama bak mermileri
Değil.
Zeyt karnın
yok.
Fasching'de ne olacaksın?
ağrır oğlum.
Akif limon ha limon burada bak.
Ben bağlı, benim firmanın mesela benim firmanın elbiseleri getireyim onu giysin bu akşam abi.
Tutalım, tutalım ben. Hayır.
Aynen. Can
Ne?
Akif bu
elbisesi.
Pavyon cici, cici.
taraftan limon versene.
Saçım bağlı.
Pavyon cici. Bak cici.
Evet cici.
Evet. Dönme tamam mı? Dönme cici.
Dövme diyor, dövmüyor ki.
Allah vallahi
Dönmüyor.
Zeyt abla dövmüyor.
yine kilo aldım, hiç sormayın.
Cici getirmiş.
Vallahi almış mısın?
Nerede?
Hiç belli değil.
O zaman iyi almamışsın demek. <laughs>
O kadar görünmüyor yani.
Beraber yiyelim mi?
Alırız ya.
Hadi.
Ya
Bunda yani.
Rümeysa bunu ayaklarını iyi açmamış ki şimdi kıracak. Tripod'umu. Yine ters takmış. Rümeysa ben sana dedim sen telefonu ters takar. Ay bu kız hiç takmayı bilmiyor.
Safi. Vardı.
Gerçekten sohbet.
Bunu da sen bana mı getirdin? Hepsini mi?
Yarın da benim. Akif.
Ne?
Sonra kaynananı o ben nokta atarım yani.
Sonra Azat bir damatlı denesine olacak mı?
Ne yapacaksın orada?
Ha?
Ne yapacaksın orada?
Rümeysa ben biraz yemeğimizi falan yedikten sonra böyle biraz kaçacağım da evden.
Nasıl yani?
Ben de
Senin bir planın var mı?
Aslında vardı da ne ettiğini bilmiyorum.
O zaman beraber kaçalım.
İptal ettin, yalan atma.
Ay iptal etmedim.
İptal ettin.
Ben Akif'e dedim ki daha iptal etmedim.
Sen ne yapacaksın?
Ettin.
Senin planın neydi?
Ha, yalan.
İşte Saadetgil'le falan belki buluşacaktık.
Aa, ben onlarla buluşum, ben Şahistegil'e gideceğiz Beyhan'la. Hem göz aydına hem de kamerayı ters şey takmışsın yine telefonu.
Tamam ben de geliyorum.
Çocuklar?
Çocuklar babaları evde ya.
Hı.
Öyle babaları da öyle diyordu.
İpleri bizimle mi kesilmiş?
Neyse. Can dedi ki daha siz gelmeden gitmeden önce benim kocam dedi ki gidebilirsin karıcığım dedi ama böyle dedi Rümeysa.
Ben de gideceğim ya. Saat gideceğim ben de.
Hı?
Şimdi geziyorsun dedi ama ameliyattan sonra sen bir git gel dedi. Bir daha dışarı çıkmayacaksın.
Nasıl çıkaracaksın zaten?
İşte yok yani karı öyle istediğin gibi gidip gezemeyeceksin diye ben hep evde bırakıp gidiyorum.
Dinlenmen lazım. Ha.
<laughs> Yani o zaman biraz da tabii kıskançlık olacak ya.
Ha.
Yani güzelleşeceğim ya Rümeysa.
Allah. Aynen. Ne olacak ya bunların hep sürekli kıskanmaları.
Ben de anlamadım ya bu yaşta ne?
<laughs> Hakim bakışına bak.
Sen görürsün bundan sonra.
Ondan sonra Rümeysa sen salatayı karıştır. Tavuk salatası yaptım sade.
Evet. Hmm. Koydun mu her şeyini?
Tuz bir de limon. Başka bir şey koymuyorum.
Sen beni söndürmedin mi gel abi?
Bir su istiyor musun?
He.
Yağ koydun mu?
Yoksa.
Yağ da koydum.
Valla.
İstersen salata sosu var.
Yok egal öyle de yeriz.
Hani sade güzel oluyor ya havuç limonla.
Aynen.
Oh my God, hier ist versteckt das. Zeyt bunların hepsini yutmuş. Ya şunlar var ya, yiye yiye hepsini yutmuş arabada.
Neredeydi?
Abi arabada yiyordu.
Belki tükürmüştür arabaya.
Ne tükürmesi? Yiyor içiyor.
Tamam tamam boşalt.
Şeker sanıyor.
Hepsini. Biraz var.
Hepsini dök, kalırsa kalır. Biraz daha limon istersen sık.
Evet.
Ben şimdi yavaş yavaş kızartmaya başlayayım mı Rümeysa?
Hmm. Siz ne yaptınız?
İşte biz de sabah Ebru'gil'e gittim.
İyi.
Aa ne yaptın ki?
Çocuğa baktım, Ebru'nun termini vardı.
Hı.
Ondan sonra oradan da Can beni aldı.
Hı.
Biraz Aldi'ye gittim. Hemen geldim işte biraz buraları topla. Bak şu şnitzelleri hazırladım dedim siz seviyorsunuz. Aslında Beyhangil gelecekti.
Zeyt de seviyor da sen çok abi.
Onda kocası yarın erkenciymiş, o yüzden o sanıyormuş ki yarın boş. Onlar da gelip oturacaktı.
Yo, boştu aslında.
İşte adam demiş gelip dükkanı açacak. O yüzden peçetenin üstüne koyayım da.
Ya abi ben şurada sana oluyor mu ya?
He?
Bu oluyor mu sana?
Şey yaparız Rümeysa, dolmaları da bir
Kadir'in
Bu ne lan böyle?
tabağa koy, hemen tabağımızı alalım.
Ha doğru, yanlış koymuşum.
Sıktı ya.
Değil mi? Bir tabağa koy, o
Ha?
Aynen bir
Sıktı ya.
yeter.
tabakta olsun. Ay şu ne?
Kadir'in.
Onlar da soğan doldurdum.
Anne o nasıl?
Çok güzel oluyorlar.
Ama bu gibi.
İyi şey, soğanın içinden mi çıkardım? Şu soğanın içindeydi.
Anneanne.
Pirinç ya <laughs> böyle.
O nasıl pirinç?
Pirinç öyle yukarı kalmış.
Görüntüsü niye öyle?
Aynı görüntüsü kurda benziyor. Bir göstersene.
Ay şok oldum daha demin.
Kızlar basmati rice yani ya şey basmati.
Vallahi ödüm koptu baksana. Niye öyle durmuş gerçekten?
İşte Rümeysa yukarıda kalmış ya köfte, altta gidenler öyle olmuş, üstte kalanlar da yukarı pişmişler ama öyle çıtır çıtır cipsli olmuşlar.
Korktum tutarken.
Rümeysa korktu. Yavrum hiç kurt olsa öyle dikilir mi havaya, pişer ezer gider.
Yani öyle de değil.
Ne kurtu kız?
Yo yo pirince diyorum Rümeysa.
Siz geliyor musunuz?
Şu pirinç.
He? Nasıl?
Pirinç pirinç.
Hollanda'ya geliyor musunuz?
Ne zaman?
Ana bana inanmıyorlar da kız.
6. ayın sonunda.
Hollanda'ya gidiyorum da biz
Yok mu yani?
Yo yo pirinç.
7'sine 20'sine ben Pırlak almaya çalışacağım.
Ama ilk görüşte insan öyle sanıyor.
Ondan önce bir hafta da para yok.
Bir hafta 10'da
Basmati ya. Şey yavrum o telefon öyle olmuyor.
Geldikten sonra 9. ay 10. ayda kimse gelmez.
Kurbanım sana o ciğer götürmek bir öğrenemedim.
Gidelim para.
Pırlak pazarı bitti.
Şöyle bak annem.
Ama yazın oluyor
Şöyle takacaksın güzel kızım şöyle.
7. ayın 24'ünde başlıyor.
Ha. Şöyle. İnsan gibi.
6. ayın 24'ünden 7.
Şöyle.
ayın 15'ine kadar.
Okey.
Sen onu bir uzun tabağa koy.
Evet.
4 gün 5 gün mü olacak?
Hafta sonu gidelim. Hafta sonu denk getirek.
2 gün olmaz ya.
Feiertage.
2 gün ne yapacaksın ki? Hiçbir şey yapmıyorum. 4 gün bile bir şey yapmıyorum.
Yo yo, Perşembe günü gideceğiz. Pazar günü döneceğiz aynı şekilde 4 gün.
Tamam işte 4 gün. Bilmiyorum vallahi.
Bunlar ben şnitzelleri hep kızartmayayım değil mi?
Ben yazdırdım ya onları, aldım ben. Kağıdını aldım.
Benlerin içine koyacağız. Büyük duman çıkacak.
Ben daha o uçakta alacağım bir şey gibi ki.
Değil mi?
Şey.
Sağ verir ki 3-4 gün ne olacak?
Dışarıda olacak.
Evet.
Sen gitmişsin en küçük tişörtü giymişsin.
Yangın çıkar.
Dur açamıyorum. Yo açamıyorum. Yo tamam tamam.
Kocaman yangın.
Ay
Tamam tamam.
O zaten Akif şeyin kız Kadir'in tişörtünü almış dolaptan giymiş. Bilmiyorum ya.
Büyük duman çıkacak.
evet.
Ama nerede? Bundan sana da alacağız.
Adam Musti.
Netflix'ten Kübra'yı izlediniz mi?
Sana da küçük alacağım. Sana da küçük alacağım.
Kübra he.
İzledin mi?
Ben izledim. Sen baktın mı?
Bitirdin mi? He, ben de baktım.
Bitirdim.
İlk çok saçma geliyor konu, sonra son bölüm anlıyorsun ki gerçek değil.
İşte yani bir daha yani tövbe haşa.
Ben bugün Hazreti Yusuf'a başladım.
Tabii yine de saçma yapmışlar yani.
Böyle bir bölümünü izledim, 10.
İşte film.
bölümü de çok güzel. Hiç izlemedim Hazreti Yusuf.
Kimi? Ha, ne izlememiş miydin?
Şu kadar yeter.
Yok hiç izlemedim onu.
Şu kadar yeter.
Ben kurban Yiyen kurçuk
Ne?
Anne bunu sana almıştı.
ne? Ay teşekkür ederim. Bana almış.
Biberleri sana almış.
Bana almış.
Lira. Oo.
Şunlara bakın.
Dolmalarımı gösterdim ha.
Ana niye yere attınız?
Niye yere attı?
Kaldırın onları yerden.
Ayıp.
Evet.
Benim bana şeker almıştınız. Nerede? Nerede?
Bilmiyorum ki, elinde değil miydi az önce?
Yok, elimdeydi daha yeni.
Zeyd sen ne yapıyorsun? Terlikleri giymişsin.
Rümeysa! 3 gündür senden şinitzel istiyorum, bak vallahi adamı.
Benim de var terliklerim.
3 gündür mü?
Yine hissetmişim damadım ne istiyor yine.
Evet.
Bir kere istedi doğru da 3 kere değil. <laughs>
Şuna canım atma.
Çıkardık lan.
Alayım aldım. Bak, sen bir şey göstereceğim.
Yummy. Götüreyim mi?
Evet sen onları götür çatar, biz zaten bu kadarız. Başka evde kimse yok.
Aynen.
Hepsi çalışıyor mu?
Sara termini var gitti. Pedikür manikür mü ne zakam onu yapacak.
Ne kabos?
Ondan sonra Kadir işe gitti. Gececi sabah gelecek.
Demiş ağaç kesmeye gitti.
Camımız açılmıyor.
Evet.
Ya.
Yarın da düğün.
Yarın düğün. Siz kaçta berbere gideceksiniz?
Rümeysa, Rümeysa.
Vallahi çok erken gideceğiz.
Vallahi sen arabayı alıp gidersin.
Yarın giderken
Arabayla git.
Zaten.
dinle be, yarın yani gelirken illa bir iki kişilik yer buluruz diye sana. O kadar araba gelecek. Ben oradan direkt basar giderim.
Ha öteden gelirken mi?
Aynen.
Aynen.
Ya öteden gelirken.
Ben de öyle derim. Çünkü cumartesi akşam gelecek düğün, sonra gece, ertesi sabah geri gidecek ta buradan.
Aynen. Bir de ben öbürsü gün artık ne yapıyorum biliyor musun? Saat 8'e giderim yatıyorum ben.
Öyle ayarlarız kızım, gelecek illa biri olur.
Aynen.
Kadir geliyor mu?
Kadir geliyor, sen gelirsen Kadir bekler.
Şey var ya bizde iki tane sitse var da. Se
Aslı Kadir geliyorsa iyi o zaman.
Nasıl? O zaman arabayı o kullanır.
O zaman ben niye geldim mesela?
Akşam.
Bir gün için.
Kadir gel. Düğün için geldin ya.
Bir gün, ha doğru kız düğüne geldim ya. Mesela dedim ya. Kafam gitti iyice.
Vallahi Akif sandı ki gezmeye geldi.
Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Yani cumartesi oradan gider o zaman.
Niye geldin lan? Ha?
Sen oradan gidersin ama gece yorulgun olursan
Ama 1,5 saat Vels'te ya da yo Vels'te mi düğün?
orada daha yakın işte. Wels, Wels.
1,5 saat değil.
Kaydediyor mu lan?
Hı.
Wels'teyiz. Wels'te düğün.
2 saat.
Daha yakın düğün.
Olur mu ne? 10 dakika bize.
Yeter, yakın ki Wels'te.
10-15 dakika. Ben oradan direkt basar giderim ya.
Şeyde götür.
Değil mi?
Sen öyle aya bakarız nasılsa araba var yani.
Ama siz çıkana kadar dururum ben.
Çünkü Şahistegil'in arabasında da yer var.
Ondan sonra giderim.
Saragil gelir.
Ben Can abi yalnız bırakmam.
Kaşık lazım mı?
Yok. Ne yapacağız?
Gerçi o kadar çok orada yani tanıdığım çoktur.
Yok canım ben kimi tanıyorum ben?
Yok ben dururum.
Ketçap az kalmış orada.
Hep dağcıyım ya.
Damda var, korkma.
O zaman dururum sonra ben de basar
<laughs>
Ha.
giderim.
Yani.
Ödüm koptu birden. Bitmiş galiba o.
Damda da var.
Şimdi kendim alıştırdım, saat 8, 8.30 dedim yatıyorum. Sabah 4.30'da kalkıyorum.
Valla. Ya ama işte gidiyorum oğlum, olmaz.
4.30'da kalkıyorum, üstümü falan giyiyorum, biraz yüzümü yıkıyorum.
Tamam.
Saat 5 dedim çıkıyorum. Gidiyorum, ondan önce bir şey sistem yazıyorum, salam alıyorum.
Çok sıcak ha.
Yok çok sıkı.
Sabah temiz semil alayım, keyfime bakayım.
En güzeli Can da o yüzden erken gidiyor işte kendi işe.
Ne güzel orada oturuyorum ben.
Daha gidiyor kıvamına geliyor.
Kahve içiyorlar.
Daha rahat oluyor. Sıcak sıcak bir tane yedim mi?
Yok artık yok. Şunu doldurmayayım da.
Öyle işte kızlar, sizde ne var ne yok. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Rümeysa'nınkiler. <laughs> Sırası patatesleri falan koyabilirim tabağa.
Sen bir hafta mı gidiyorsun anne?
Bir hafta gidip 16'sında geri geliyorum.
Hangi tabağı alsam acaba?
İyi, hayırlısı var ya.
Hangisini istiyorsun? Hayırlısı bakalım. Can tabii korku sarmış da.
Biz bizim aynı otele mi gidiyoruz?
Yok biz benimki spontan hani terminim belli değildi ya gidip gitmeyeceğim.
Aynen. Ha.
Ben işte arkadaşım için gidecektik onunla birlikte.
Nerede otel?
Biz önceden otelimizi falan yapmıştık, ödemiştim de.
Nerede yaptın?
Şişli'de o kadar uzak değil ama.
Sen öyle san.
Ama onlar gelip beni alıp götürecek.
Ama doktor o aynı doktor mu?
He. O gelip beni götürecekler hep otelden kontrollere, şeylere.
Azat'la Zeynep bırakma.
Beşiktaş bizim oraya ne kadar biliyor musun? Şey bizim oradakine.
Azat var Zeydan.
Ne kadar?
35-40 dakikaydı.
Ya bize Beşiktaş 7 kilometre benim otele Şişli'ye. Çok yakın.
Yo, hastane nerede?
Hastane de bana 15-20 dakika ama o şey gelip götürecek.
Anne bizim gittiğimiz hastane değil mi?
He aynısı işte.
Evet öyle san. O hastane daha uzak.
Ama bir sorun yok çünkü şey gelip alacak beni, servisleri gelecek.
Aynen o iyi işte ama yol süreci çok sıkıntı ya.
He. Yol illa sürüyor trafik. İstanbul hiç trafik yok desen yine 10 dakikalık yola bir saatte gidiyor.
O şeyden çıktık mesela kontrolünden. Kontrolünden çıktık. Bir tane minibüs gidiyor. Arkadan da şu taraftan bir şeyden adam geliyor. Minibüs girdi, bu hala gaza basıyor. Şöyle geldi o yanındaki şeyi vurdu durdu.
Mesela bunlar yeter herhalde, bu da kızarsın.
Adam indi aşağı minibüsten.
Aynen.
Biz de yavaş yavaş gidiyoruz ya, şah var.
Şimdi o kadar yemeği sürüyor dolma da var.
İndi aşağı. Bir bağırdı senin acelen ne falan diyor. Yürü lan git lan diyor işine diyor.
Bunları da difrize atarım sonra kızartırım.
Yürü git devam et diyor.
Sonra da
Bir de böyle adam çıktı
Lan
yesin falan yer.
2 metre. Yürü git lan diyor. Orada araba kırılmış kırılmamış kayatmaz yok, devam ediyorlar.
Abi. Kimden ne istiyorsun ki?
Ee?
Yok İstanbul başka ya.
Abi İstanbul yaşanacak bir yer değil ya. Gider gezersin ama yaşanacak bir yer değil.
Heh.
Biz Şimiş'in odasında yatıyoruz. Değil, ben, onda sen de, ben de senin Şimiş'in odasında yatacağım.
Aa, evet.
Birlikte Şimiş'in
Aa,
Hadi şapkayı ver de Mimi
odasında yatacağız.
evet.
taksın biraz.
Niye biliyor musun? Hayal kuruyor. Ben onlarla yatıyordum ya ben yokken.
Al.
Ay, evet abla sizinle yatacak.
O da öyle diyor.
Bak Mimi taksın, sen de silahı tut.
O da
O ne?
Ben yapacağım.
diyor ki süs. <laughs> O da diyor ki ben Rümeysa ablayla Simiş'in odasında yatacaklarmış buraya döşekte sermedi belki.
Ama çöpümü vermem.
Evet, şimdi biz dördümüz yiyeceğiz. Çocuklar kaçtı gitti.
Onlar oynuyor şimdi.
<laughs> Onlar sonra yer. Hep bir araya gelince ilk zaman yemiyorlar zaten. Sonra yiyorlar.
Şöyle renkli bir tabak.
Şöyle. Çok lezzetli görünüyor.
İştah açıcı. Hadi bakalım.
Eline koluna sağlık mami.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Pablo yazık bizi izliyor.
Ya.
Evet arkadaşlar, yan köye geldik.
Bebeğim beşi. Ama bebeğim beşi.
Sevdişkogil'deyiz. Yarın düğünü var Sevde'nin.
Sevdişko gideyim. Sevdişko, sevdişko.
Hani hem hayırlı olsun hem de bir bakalım dedik. Şöyle hızlıca gidip Rümeysa diyor ki anne sen
Aynen. Var da.
Bunlar gidelim.
hazırlanmışsın.
Aynen.
E dedim ben anneyim.
İki kişiyse beraber de gideceğiz.
Hayır hayır. Gelin.
Yüksek gel.
Niye?
Bayağı sesler geliyor yalnız.
Bir sürü konu komşu işte şey etek niye yapışıyor?
Zeyt.
Ceyran yaptı Rümeysa.
Aynen. Valla arabayla geldik biz de.
Acaba
15 dakikalık yol zaten.
Aslında erkek çocuklara baksınlar da cinleri üstünde beylerin bakmadılar.
Aynen. Erkeklerin cinleri üzerinde.
o bebeğe
Şaban gibi değil.
Kınayı
Şey söyleyeyim.
Kınayı
Getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney. Bu gece misafirem, bu gece misafirim, koynunda yatır aney, koynunda yatır aney.
O da bir teyze oldu. Gün sonu.
Aynen. Aynen yarın değil. Hadi ah ver. Nerede? Haydi yola çıkarlar.